Taksiyle Eyüp Sultan'dan geçiyoruz. Durdur dedim arabayı. Durdurdu. De- Dedim Eyüp Sultan'a gitmek istiyorum. Bebek de elimde. Ama ben nasıl? Hani ben de severim öyle ufak tefek şeyler alayım. Hani Eyüp Sultan'da olur ya böyle bir şeyler.
Hmm, evet, evet, evet.
Çantada para yok. Ama nasıl buram böyle burama düğümlendi. Bakıyorum ona cebinde yirmilikler. Burada burada Allah'ım diyorum nasıl bir adam bu?
Ama, ama Allah bana ne yaptı?
Sonra bir tane Eyüp Sultan'da bir yatır var.
Hı.
Onun önünde dua ettim. Allah'ım dedim ben bu evliliği bitiriyorum. Yürümüyor dedim. Son bozuk paralar vardı cebimde. Orada da yardım kutuları var, var ya.
Evet.
<laughs> Bu da benim arkamda görüyormuş çantamın bozuk paralar olduğunu.
Arkamda.
Evet.
Hepsini çıkardım, oraya bıraktım.
Allah.
Şimdi dedim ben bu çantayı çöpe atacağım ve ben bu evliliği bitireceğim.
Ve ben onu bilmiyorum. Allah benim şu kalbime bir ateş, bir acıma hissi.
Orada veriyor.
Bilmiyorum yani. Ben ne yapıyorum dedim ya. Öyle bir acı hissettim ki. O günden sonra dedim ki ben artık her şeyimi sana emanet ediyorum dedim. O günden sonra her şeyim onun oldu yani.
O günden sonra her şey çok değişti.
Böyle bir acı hisseder mi insan? Yani resmen ona öyle bir şey oldum ki yere yığıldım yani. Üzüldüm.
İçine ateş düştü değil mi?
Ate- içine ateş düştü derler ya, Allah benim kalbime ateşi düşürdü o anda.
Onun da kalbi ne kadar temiz ki duası orada kabul oldu.
Kabul, anında kabul olur mu yani? Anında kabul oldu.
Evet, evet. Temiz ve düzgün bir insan olduğu için.
Ruh ikizim benim, aşkım. O cahillikler bitti artık.
E bitsin artık.
Bitti artık. Yaş kemali buldu artık.
Yani aranızda dokuz yaş var.
<laughs> Dokuz yaş var.
Artık dokuz yaş da öyle ciddi bir yaş farkı değil bence.
Yok, ben onu öyle görmüyorum.
Ne yaş farkları var? Mesela seksen bir yaşındaki Al Pacino.
He.
Kendisinden elli üç yaş küçük Kuveyt asıllı Amerikalı Noor Alfallah ile birlikte flört ediyorlar. Beraber fotoğrafları sosyal medyaya düşünce de sosyal medyada şöyle yorumlar yapıldı. Dede torun gibi. Bir bakar mısınız fotoğrafa?
Ya evet. Hani
Gerçekten dede torun gibi.
Evet.
on beş değil, yirmi beş değil, otuz beş değil. Araya bir insan girmiş. elli üç yaşındaki bir insan girmiş.
elli üç yaş. Bayağı da bir yaşamış insan.
<laughs> Bayağı bir yaşamış, yıllanmış insan girmiş.
Çocuk, yani çocuğu bile demiyorum, torunun torunu gibi duruyor.
Torunu.
Torunu torunu gibi duruyor. Şimdi kuantum sisteminde de şöyle bir şey var. İşte ben ne kadar bir şey söylemiş olsam başıma gelirmiş.
Ha tabii çağırmayacaksın hayatına.
Yargı yok.
Ay, <laughs> ben de böyle kaldım şimdi.
Yargı yok. Eğer ki yargılarsan bu üç ve beş sene arasında başına geliyor. Sen o yargıladığın şeyi bile hatırlamıyorsun.
Büyük konuşmayacaksın, hayatına çağırmayacaksın.
Ama başına geliyor.
Ee, o çok yakışmışlar, tamam, şahane duruyorlar.
Aynen öyle.
Hiç dede torun gibi durmuyorlar.
Allah ıslah etsin.
Hiç yadırgamayalım.
Çok dengeli dengeli.
Öyle istemiş, öyle olmuş onların hayatı.
Öyle he. Peki bunun peki ne yapmamız lazım? Ne dememiz lazım?
İşte öyle onların hayatı.
Hayatı öyle istemiş,
Ne güzel yapmışlar
Evet, tamam.
öyle olmuş.
onların hayatı.
Ee, kuantum fiziğine göre
Mutlu olsunlar.
Aynen.
Allah mutluluk versin.
<laughs> Baba mutlu olsun.
İkinci sayfaya göre dede dede torun gibi olmuş.
Baba mutlu.
Baba mutlu, evet.
Baba mutlu olmaz mı?
o gerçekten mutlu.
<laughs> Baba şimdi bundan sonra değişir de değişir. Evet, Mahsun Kırmızıgül'le altı yıllık evliliğini bitiren avukat Ece Günay, Ece Binay Etiler'de bir restorandan çıkarken görüntülendi ve arkadaşlarımız merak edilen sorulara Ece Hanım'a sordu, işte cevapları.
Kırmızıgül ve avukat eşi Ece Binay'ın altı yıllık evliliği geçtiğimiz gün tek celsede bitti. İstanbul gecelerinde hiç görünmeyen Ece Binay Etiler'de bir çorbacıdaydı.
Ece Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Aracıma geçeyim ben lütfen.
Çok kısa konuşsaydık bir ayrılık süreci yaşandı.
Evet, boşandık ve bitti. Hiç başka söyleyecek bir şey yok.
Ece Binay mal paylaşım iddiaları ile ilgili bunlar konuşulacak şeyler değil, ayıp diyerek soruları cevaplamadı.
Bir mal paylaşımı oldu mu aranızda?
Yok ya, bu, bunların konuşulması bile çok ayıp lütfen. Hiç Hiç ben de basından gördüm, çok şaşırdım.
altmış milyon kadar bir mal paylaşımı oldu.
Hiç böyle şeyler yok. Asla doğru değil böyle şeyler.
Herhangi bir şey talep etmediniz mi?
Hayır hayır, hiç böyle şeylerin konuşulması bile çok ayıp gerçekten.
Ece Binay eski eşiyle kızları olduğu için görüşmeye devam edeceğini söyledi.
Kızımız var tabii ki her zaman.
Acaba
Bu kadar lütfen.
Sorsaydık sizde mi kalacak?
Evet evet. Evet, kızımın velayeti bende.
Mahsun Bey mahkemesi mi verdi
Yok yok, doğru olan bu. Zaten mahkemede anneye verir.
Yeniden barışma ihtimali ise sıfırmış.
Peki acaba yeniden bir barışma söz konusu olabilir mi?
Ay lütfen lütfen, ben gerçekten.
Allah Ece'ye helal olsun gerçekten.
Evet. Evet.
Ne olursa olsun kızımın babasıdır diyor. Hiçbir şekilde böyle konuşmak istemiyor. Onu üzecek, onu rencide edecek açıklama yapmaktan imtina ediyor.
Aynen. Yıpratacak hiçbir cümle yok.
O anlamda bravo. Başkası olsa çoktan konuşmuştu. Her şeyi de anlatmıştı.
Evet.
İnsanların kaliteleri ayrılırken belli olur derler ya.
Evet.
Gerçekten öyle.
Kesinlikle.
Yoksa ilişki yaşarken herkes canım cicim, ayrıldıktan sonra da canı çıksın moduna geçenler var.
Evet. Zaten Mahsun bugüne kadar şey görmedik ki biz yani, değil mi? Mahsun çok olgun bir kişi.
Evliliğini hep gözlerden uzak
Uzak yaşadı.
O biraz Ece'nin hayatıyla da ilgili bir şey.
yaşıyordu zaten.
Ünlü bir kadınla evlenseydi yine gözler önünde olacaktı. E, Ece çok ünlü bir, yani ünlü bir kadın değil. Onu biz Mahsun Kırmızıgül'le evli olduğu için adını bildik.
Ee,
Ama şöyle de duyduğumuz kadarıyla şöyle de güzel bir şey olmuş. Hani kızlarıyla Amerika'ya gitmişti ya kızın, küçük kızın eğitimi için.
Hı hı. Lavin için.
Mahsun Kırmızıgül küçük kızından ayrı kalmak istemediği için henüz altı yaşında.
hmm.
Çünkü büyürken yanında olmak istiyor. Rica etmiş gelin tekrar diye ve gelmişler tekrar.
Evet, buralarda.
Kızı yanında olsun diye.
Vallahi
Mesela bazı eşler vardır mesela. Ben eşimde asla görmedim. Belki de bu kadar başarılı olmamın tek sırrı o. Ee, hiçbir yerde o olmak istemedi benimle.
hmm, daha geri planda durmak istedi.
Evet.
Evet.
Ece Binay da biraz öyleydi.
Öyle.
Evet.
Yani şimdi bakıyorum böyle güzel bir kadın,
Evet.
Çok güzel bir kız.
böyle akıllı bir kadın. İnsan nasıl böyle bir kadınla bir fikir ayrılığı yaşayabilir?
Çok güzel bir kız.
Yani o ne derse tamam dersin böyle güzelliğe.
Ben de olsaydım yani e, bazen çiftler ayrılıyor, kısa bir ayrılık yaşıyorlar ya da boşanıyorlar.
<laughs> Evet.
Biz hemen Gülşen'le kim kazandı, kim kaybetti diye bakıyoruz. Hani ileride ikisinin hayatları da güzel olsun, Mahsun'un da Ece'nin de.
Evet.
Fakat Mahsun'un yerinde Hani sen bir erkek olarak değerlendir. Genç, tatlı, güzel, başarılı bir kız.
Yok, ben net söylüyorum, Mahsun bin pişman olur. Burada kazanan kaybeden net bir şekilde belli.
Evet, bırakılır mı? Bırakılır mı yani?
Ya erkek ne olursa olsun tek yaşayamaz ya. Bir onu kollayan, gözeten, işte sıcacık yemeğini yapan.
Düzeni seven insan için, erkek
İşte düz, ben
Öyleydi.
için öyle.
mesela Oğlak Burcu'yum, ben düzeni seviyorum.
Düzeni seven. Evet.
Ben tam bir, e, sen söylemiyorsun, ben söylüyorum.
Evet, evet.
Söyle sen söyle.
Hı.
Tam
Tam bir ev erkeğim ben yani.
Evet.
Ben ben düzensiz yaşayamam yani.
Oğlaklar öyle oluyor.
O evde geleceğim, o sıcak yemeği yiyeceğim yani. Dışarıda yemek yiyeyim mesela, yiyemem. Yiyemiyorum çünkü evdeki o...
Dışarıda yemez.
Koşa koşa eve mi
Aynen.
Yeme, eve geliyorum tabii.
geliyorsun?
Bu kadar yemeklere gider aç gelir.
Ciddi mi?
Tabii yiyemiyorum. Diyor ki o kadar güzel yemeklere gidiyorsun, niye aç kalıyorsun? Evet, kardeşim de bunu zaten söylüyor. Evin yemeğini özlüyorum. Evin elin o tadını.
Tencerede funda pişirecek sana değil mi?
Tencerede oo, çok güzel yemekler yapar. Bir gün inşallah gelirsiniz.
Ay gelelim, gelelim.
Allah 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 böyle.
vallahi var ya, elinin lezzeti vardır.
Funda evet evet.
Of diyorum sana.
Var var belli.
Şimdi İstanbul gecelerine gidelim arkadaşlar.
Tabii.
Ben iki işi birbirine şimdi bağlıyorum.
<laughs> Bağla.
Yargı dizisinin efendim Savcı Parsa Mehmet Yılmaz Ak önceki akşam sarışın bir güzelle Emirgan'da bir mekanda eğleniyor. Muhabirleri fark edince ne yapıyor onu izleyeceksiniz. Oyuncu Nejat İşler ise Asmalı Mescid'de bir mekanda eğleniyor. Eğlencenin dozunu kaçırıyor. Çıkışta ayakta durmakta zorlanıyor. İzleyelim iki haberi.